Şöyle. Kulaklığını.
Sessiz.
Oğlum senin kulaklığın çalışmıyor.
Ses sanki geliyor.
Evet.
Çok açtım Enes. Gel iki x dürbün lazım.
Sende şey lazım. Sende şey var mı? sıfır kırk beş.
Var mı? Var ama az. Ya da gel sana vereyim. Sende Enes bu silahın mermisi var.
İki dakika ben ayarlara gidebilir miyim?
Git git. Enes sende bu mermi var.
Dur dur ben ben ben.
Bu silahın mermisi var.
Ha?
Nedir? Ee, e, beş beş elli altı var. beş elli
Yok valla. Beni iki dakika koru.
altı.
Onları iki dakika özelleştirmem lazım. Sıfırla. Tamam. Seni şuraya al. Dükkanı şuraya al. Seni şuraya al. Seni şura. Seni şura.
Enes bu sefer alırsa seni kurtaramayız.
Kurtar. Siz de şura. Seni şura.
Enes sana beni koru. Ben de gittim bu tırmanı.
Arkadaşlar özür dilerim ama ayarları şimdi yapmak zorundayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Tamam, bunu buraya at.
Kaydet.
Tamam arkadaşlar.
Beni hala koru.
Sürü sıra. Sürü arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın.
Kayıt tam yüklendi.
Enes beş elli altı yok mu kimsede?
Valla bende de yok.
Enes ileridekini alsana.
Ay.
İleridekini al.
Tamam iki dakika bir dur ben. İki. Sen bunu al.
Sen al oğlum.
Sen al.
Ben can için.
Tamam. Tamam hadi gel.
Biri vuruyor. Biri var. Biri var. Biri var. Mermi gitti yaptım can için. Adam nerede olduğunu görüyor Enes.
Yok.
Geliyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Hiç.
Ben de.
Namazda. Tamam.
Bir tane daha varmış.
Hop bay bay. Kandırdım ha. Son bir yaprağı kaldı ya. Siz maçı bit bitirin öyle. Ben geldim, ben maçı bitirmezseniz siz de kafanızı kırayım.
Oğlum o benim de, bırak da öldüremiyorum oğlum sen de.
Ben vurmuyorum ki.
Oğlum leşimi almaya çalışıyor bir kişi.
Kendi kendine.
Aferin.
Enes iki numara ya.
Ya boş ver biz tek kalalım işte. Oğlum bende vallahi bana lazım ha.
Yani ben hassasiyetleri.
Bir yirmi beş mermim kaldı.
Hassasiyetli. Enes beni koru hassasiyetli. Arkadaşlar bu her şeyin gelir.
Benim acilen oraya gitmem lazım.
Oha, bir kişi balayla öldürmüş lan.
Enes hadi gel.
Bu mu adamda? Dur dur dur.
Ben gideyim bu adamda beş elli altı varsa onu alayım.
Ben. Babana da sıfır yirmi beş bul.
sıfır kırk beş bende var. sıfır yirmi beş yok.
sıfır kırk beş kırk beş pardon.
Bende vardı ama benimki de az.
Adını
Uf. Olabilir. sıfır elli beş altı buldum. Aa, balık geldi.
ne balık? Ha onu al al onu al al.
Scarlet alıyor. Yani Scarlet alıyor.
Ver al ver bana.
Scarlet alıyor yoksa ben alıyorum. Kim o? Scarlet'i niye almadım? Ben aldım Scarlet'i. Scarlet'i ben aldım aynen. Sen bu A U G'yi al.
Scarlet'i bana versene ya.
A U G.
Ya sana o giysi sevmiyorum ya.
Enes o da iyi vuruyor. O da iyi vuruyor ha.
Ona bak bu silah o silah.
O da iyi vuruyor. Hadi Enes.
Ya of, aldım.
Gel hadi.
Mermisi yok.
elli altı yok sana.
Hayır.
Oğlum Enes ileride adam var.
Nerede?
Ay şey haritada.
Heh tamam gördüm gördüm ben de gördüm.
Nerede bu? Haritada ben gördüm.
Şuralarda bir yerlerdeydi.
Adamlar şimdi El Fatiha iki kişi aynı anda geldi. Oğlum nerede?
Adam sıktığında haber ver.
Adam korkudan sıkamadı. Arkadaşlar.
Kokuyor.
Bitirin. Ben geldim.
Uy.
Aha, gel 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 buraya gel. O buralardadır kesinler.
Poçik yavru ise ne ettik ya? Poçik daha iyi.
Ben geldim.
Orada beş elli altı çok olur ha. Mermiler çok olur orada.
Uy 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 uy.
Öküz. Başka adam sandım lan seni.
Enes.
Enes nereye?
Buradadır burada. Burada bir biraz lootlanalım.
Enes çık.
Tamam.
Enes hadi çık.
Lan oğlum dur hele benim leş almam lazım vallahi.
Yoksa şeydir o.
Sanki burada bir kişi geldi.
Scarlet'ı da kimse almıyor.
Nedir?
Kaldı.
K S Keskin nişancı.
Onu alma onu alma. Evet keskin nişancıdır. Alıyorsan al. Ben almayı da hiç tercih etmiyorum o silahı.
Hı.
Enes neredesin? Sen nerede gidiyorsun adamlara?
Tuvaletin geliyor. Ha? Al.
Arkadaşlar.
Ulan mikrofon açık. Arkadaşlar rezil olmadım. Anladınız mı?
Arkadaşlar.
Tuvaletin geliyor.
Bak mermi buldum.
O kırk sıfır kırk beşi ben aldım Enes'e.
Üf, ben aldım ben.
Soymuşsun. Agu'yu niye bıraktın Enes?
Mermisi yoktu. Mermi bulamadım bir türlü amına.
Onun yerine kimi aldın? Hangi silah aldın bakayım.
Tuvaletin geliyor.
U M P.
Enes.
Bakama bulamıyorum ben.
U M P kırk beş.
Enes.
Al oğlum desenim yok.
Bakamadım.
Desenim bana M dört yüz bul da sana desen göstereyim ama.
M dört yüz. Yok oğlum ben nerede bulayım Enes?
Oğlum ben, ben hala.
M dört yüz bak önündeki M dört yüz.
Oha oha burası cennetmiş lan.
Cennet cehennem aynı şey. Ama
Oha. Oy oy oy. Ay atom bomba var, aldım.
Oy bu var. Enes şey buldum burada. Burada bomba gibi bir şey var.
Ne?
Evet.
Bir bak.
Ha onu onu al al al. İste, istiyorsan bo, boş bir tane mermi mermilerini de al.
Orada. Sıksak ne olur?
Bomba attı. Bombi. Al sana bomba gibi. Arkadaşlar doğru, benim eski kanalım var. Banlandım oradan. Şaka şaka, yeni tablete geçtim.
Enes bana abone ol.
Ya bana abone ol sen hele bir.
Burası cennet.
Oy oy oy. Oy oy.
Ben abime aboneyim.
Sanki.
Go ya, burada beş elli altı var.
Enes şey buldum.
Burada beş elli altı var.
Uçak buldum. Uçak buldum. Tuzlu balık roketi.
Gel gel, burada beş elli altı var.
Skali var burada. Enes gel, Skali var. Gel Skali var.
Gel buraya.
Skar var ha.
Burada burada adam var, adam var, adam var. Adamı indirdim. Burada da Scar var.
Tam hepsini aldım.
Adam adam adam.
Bir tane adam daha var burada.
Oğlum bana bırak lan biraz.
Leşini çalmadım.
O adamı ben daha yeni galiba öldürdüm lan. Hoy, hoy, hoy.
Oğlum herkes de Skar. Enes ben ayarlara gene gidiyorum arkadaşlar. Boş ver.
Ay yanlışlıkla sıktım.
Hmm, sen Skali aldın kendine.
Evet, bir tane Scar'lı buldum. M dört yüz varmış ya.
Enes silah.
Teşekkürler M dört yüz için.
Ben dört yüz.
M dört yüz buldum ha.
Enes.
Gel.
Kaplamalı.
Evet gel bak. Kaplama.
Kaplama yok ki.
Gel oğlum. Bak oğlum burada.
Aa bu bizdeki silah değil Enes.
Sen M dört yüz bulamadın ki.
Yok bak bendeki bizdeki.
E gel bak, kaplamayı gör.
Gel bakın.
Kaplamaya bak.
Siyah beyaz görünüyor bende.
Siyah beyaz olan senin de tabletin de yüklenme hızını da.
Enes balon aldım ha, hani uçma balonlarından aldım.
Aa.
Tuzlu balık roketi.
O iki x varmış, aldım.
Bende çok.
Aa.
Tuzlu balık roketi var, sana vereyim. Enes adam. Bak adam sıkmadan gördüm.
Nerede?
Kaçı kaçı.
Ha, burada burada.
Bırak bak. Hasan Hasan bana bırak Hasan. Hasan bana bırakıyor.
Gitti o bende.
Hasan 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 Hasan.
Enes rast.
Uf! Kafadan.
Enes.
Nasıl gördüm lan onu?
Enes rastgele vuruyor, şey oluyor.
Vuruyorum ben de.
Ama anını tekrardan izleyin. İnanılmaz güzel. Bu nerede?
Tekrarını izlemeyin. Burada lan.
Ha burada. Ver lan iş.
Ben orada bitiririm. Oha düdük al.
M dört yüzü alsana.
Bir dakika ben bir tane
M dördü alsana.
Benzin al benzin.
M dördü alsana. Scar'la değiştir, M dördü al.
Skarı bıraktım gittim diğer yere. Ay beş elli altı yetmiş yedi tane. Ya çantama da var. Enes bu tuz balığını sen alıyorsun.
Araba. Tuz balı. Buralarda.
Sen mi bana sıkıyorsun başkası? O da bana sıkıyor.
Hasan Hasan bana bırak. Bana bırak dedim.
Tabletim doldu.
Dört.
X, dört x benim.
Kaçma.
dört x benim. dört x.
Dört x
Evet. dört x benim dedim.
Alan geliyor. Alan alan.
Alan oynayız biz.
Arabalar. Benim arabam oralarda.
Oy bende dört x varmış.
Daha, daha yeni fark etse. Ben de diyeyim ki benim dört x'im nerededir?
Ve bu beş elli.
Bir baktım Hasan'da çıktı.
Enes tuz gölünü sen alıyorsun.
Oğlum burada bir sürü.
Enes çağırma düdükü nedir?
He, çağır çağır. O tüccardır o.
Bitti. Anne yirmi dakika niye veriyor? Bana ne, ben biraz daha.
Sen öyle.
Neredesin arkadaşlar? Bu arada sizi unuttum. Araba Enes.
Hı.
Araba araba.
Bende bende. Bendeler.
Yerde.
Bende.
İki. Yerde. Enes git uzaklaş.
Neden?
Uzaklaş gel, arabayla geliyorlar. Kaç kaç bak önünde kaç. Yok. Arkadaşlar.
Vuramadım ya.
Arkadaşlar bir maç daha atıyor.
M dört ile A V M gitti ya. Of.
Maalesef bir maç daha oynayacağız. Arkadaşlar ne? Beş.
Enes Baba Pro. Teşekkürler Hasanko.
Ama en çok galiba yaşayan biz olduk.
Galiba bu video biraz uzun oldu.
Hmm, arkadaşlar ve bu video buraya kadardı. Arkadaşlar görüşürüz ve bye.
Üstüne gelir. Bitti bitti Enes. Bitti.
on dokuz dakika elli sekiz saniye.
Enes bitti, ben de geldim. Ben geldim.
Oğlum dur ben iki